BARIŞ BRA.
Merhaba oyun sever.
Bu arkadaşın dalga geçtiği, özür
Bakın kim geldi.
Ben geldim.
dilettiği Hasan bizimle.
Ses.
Allah'ı kurban yarım.
Merhaba.
Hasan, neden buraya geldin?
Hoş. Can artık özür dilemesin diye geldim. Ses.
Bu kadar sesli konuşursan da alt F4 çekerim.
<laughs> Evet.
Şimdi Can, açıkla bize.
Evet.
Neden özür diliyorsun Hasan'dan?
Ben ilk önce sandıklarını açtım. Sandıklarını açtım. Çok büyük beklentiye girdik.
Ceket nasıl?
3 efsane. 3 efsaneden sonra açamadım. Hasan da lider olunca tabii tırsıntı geldi. Özür dilerim dedim.
Atarım dedim.
Aha.
Ses.
Allah'ı kurban yarım.
Aha.
Atarım mı? Atar yaparım mı?
Atar yaparım. <laughs>
Kanka sen nerede oturuyorsun normalde? Hangi şehirdesin?
Normalde Mersinliyim ama Niğde'de okuyoruz.
Biz de normalde Niğdeliyiz.
Niğde'de okuyoruz.
<laughs> Biz de normalde Niğdeliyiz ama Mersin'de oturuyoruz. Böyle bir kargaşa.
Aynen.
Yani anlaşılan Hasan şu anda Can'dan öcünü almaya geldi buraya.
Evet, yeneceğiz.
Evet.
Kim şimdi ne yapıyorduk?
Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Ha.
Söyleyeceğim.
3 maç yapın. Adil olsun.
Tamam.
İkisini kazanan, eğer Hasan kazanırsa artık Can özür dilemez. <laughs> Eğer Can kazanırsa istediği kadar tepe tepe Hasan diyebilir.
Özür dileyeceğim.
Hatta ise de Fransızca şarkısını Hasan Hasan pilav yaptın şansı Hasan Hasan ne le. Evet, artık burada
Hasan. Başlıyoruz.
tamam. Şimdi harika bir video olacak ve ben sunmayı düşünüyorum size. Evet, bir dostluk maçını ilk önce Hasan göndersin.
Hadi.
Hasan, kendine güveniyor musun?
Hayır, yani bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Burada olmak çok büyük bir şeref, çok büyük bir onur.
Daha önce şereften yoksun muydun?
<laughs>
<laughs> Evet.
Çünkü bizim burada olmak normal bizim için. Değil mi Can? Ya şu kırmızı burnu özlediniz mi?
Yani
Doğru söyleyin.
Ses.
Allah'ı kurban yarım.
Evet.
Kırıcısın ama.
Kırıcı.
Kırıcı.
Evet.
Evet, hemen ilk dostluk maçını Hasan atıyor. Lan belim ağrıdı. Ben şuraya bir çömeleyim mi?
İlk kendi destemle oynayayım da.
Ne haber?
Çok iyi.
Atıyorum.
Evet.
Ya Allah. Ya Allah!
Ah!
<laughs> Gelsin.
Oğlum niye bir şey yazma ihtiyacı duyuyorsun Hasan?
Jimmy sallarsın.
İşe...
Reklam yapalım.
Bak Jimmy'yi de 2 M ile yazdı. Ben de burada bir şey hissettim.
Jimmy.
Aa, geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evde billahi. <laughs> Hadi hadi.
Başla başla.
Bence oranlar açıldı. Can 1.80, Hasan 2.05.
Aha ben şey miyim?
Kan ekran yapma.
Can'ı ben şu anda favori gördüm. Çünkü Can minyonlara bayılır.
Bayılırım.
1.80, 2.05.
Ama ters köşeden geliyor. Vallahi ters köşeye beni yatırabilir.
Evet, Hasan şu an biraz heyecanlı. Biraz da sıkıntılı gördüm. Can birazcık kafanı kaldır da insanlar senin nalet burnunu görmesin sadece.
Tabi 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 doğru.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Allah kahretmesin ya.
Oo, çok pis geliyor.
Oo, at okları at, okları at, Hasan okları at.
Çok pis geliyor. Çok pis geliyor.
Prenses de var Hasan. Hasan atana kadar.
<laughs> Sana kadar.
Okçuyu kaç.
Sıçtık.
Au!
Ay pardon, özür dilerim.
Bu maçı büyük ihtimalle ben can alır demiştim. Hasan bir de içine attı. Ağzının içine attı barbarların. Mahvoldu, mahvoldu ya. Çocuk mahvoldu ya.
Oynayamıyorum.
Evi yuvası yıkıldı.
Oynayamıyorum. <laughs>
İnsan içine çıkamayacaktın, insan içine. Hasan özür dilerim demeye devam ederse ne olacağını düşünebiliyor musun?
Şimdi can yenince devam mı ediyordu?
Devam ediyor.
Abi
Düşün yani. Arkadaş ortamlarına girdiğin popüleri düşün.
ekran yapmasana.
Ceket nasıl?
Ekran yapma.
<coughs> Yok canım, ne ekranı.
Kanka ben sana söyleyeyim, 7 iksiri var şu anda.
Bu arada Hasan yanımızda ama Çağatay da yanımızda aslında.
Çağatay bir kafanı sok çıkart. Oğlum adam çok yakışıklı, onu çok göstermeyin.
Çağatay gel. Çağatay gel.
Adam çok yakışıklı, onu fazla göstermeyin.
Evet.
Hayır.
Adam çok yakışıklı oğlum.
Hayır.
Sen mi daha yakışıklısın Hasan?
Aa.
Ona demiyorum lan.
Aa.
Ha, ona demiyor musun?
Hayır, ben çok heyecanlıyım. Yeniliyorum.
Sınakma namen. İşarını tutarı.
<laughs>
Aa, mahvoldu.
Abi böyle böyle olmaz ya.
Bak bak okları nereye attı Can bak. Bak okları nereye attı bak.
Kaç iksiri var? Kaç iksiri var?
Eyvah, eyvah. Şu mega dal kavuk gibi var ya.
Yok abi, yenildik.
Hemen pes edelim. Devle oynuyorsun. Son saniyeye kadar mücadele.
Hani böyle Olivia geliyor mega dal kavuk.
Ah.
Buyurun. Şuradan prensesi atayım. Oh yağ gibi.
Oh.
<clears throat>
Şimdi görürsünüz.
Bence bu maçı maalesef Can kazandı gibi hissediyorum.
Evet.
Hadi oğlum. Hadi bastırın lan.
Ölüm mu? <laughs>
<laughs>
Abi bu ne ya?
Eyvah!
Eritti bizi.
Ben artık vazgeçtim, yalnızlığı seçtim.
Eyvah!
Her şey bitti, anlasana, dokunma bana. Evet.
Kekliğimi vurdular kana.
Çok kötü oldu. Can neler hissediyorsun kazanmanla ilgili?
Şunu bağışlayayım hadi çocuğa.
Mutluluk. Mutluluk.
Mutluluk.
Evet. Ben de bağışladım.
Evet, ikinci maç için hazır mısın Hasan? Desteğini değiştirmeyi düşünüyor musun?
Bir dakika, destemi değiştirmek istiyorum.
Bence de değiştir.
Ama buradan yavaş oynuyorum ya.
Şeref gibi geldi.
Bu deste de çok hızlı.
Yavru ejderi al.
Lan ne kadar tatlı kimsin öyle ya.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet ya.
Hadi devam edelim.
<laughs> Gelsin.
Hasan ikinci dostluk mücadelesini atıyor.
Atıyorum.
Hasan.
Ses.
Allah'ı kurban yarım.
Bunu kaybedersen bütün telif hakları Hasan özür dilerim hepsi Can'a ait olacak.
Tamam. Kazanırsam hissedar mı oluyorum?
Jimmy'nin ne zaman yenildiğini gördünüz yeğenim.
Kazanırsan final maç yapacağız. Ama ben çok kazanacağına ihtimal vermedim.
Ben de.
Cimmy çünkü aynı benim gibi, aynı piç gibi oynuyor affedersiniz.
<laughs>
Yani aynı benim gibi.
Evet.
Oo, fırınıma bir darbe geldi.
Oo!
Aynen, ben öndeyim.
Evet, öndesin ama nereye kadar bakalım.
Hayır gitme. Gitme oradan. Evet. Evet.
Hasan erken gülüyor.
Kesin bak.
Bence ben hala canı tutuyorum.
Oo.
<laughs> Oha dedik. Ciddi anlamda oha dedik de.
Allah, bak onu görmedim ha.
Bak bak yapma.
Vallahi onu görmedim ha. Bak lan nasıl bir defans yapıyor bak lan.
Yenmeliyim. Ben yeneceğim.
Bak nasıl bir defans yapıyor bak.
Ben yeneceğim.
Hadi bak.
Hadi lan. Abi çok kötü ya. Oynayamıyorum. Barış'ın
O ona
Ne yaptın
bilgisayarı.
vurmaz değil mi?
lan?
O ona vurmaz değil mi?
Ne yaptın lan?
Barış'ın bilgisayarı kötü, ondan oynayamıyorum.
Puh.
Ölmedi, ölmedi.
Ne alakası var arkadaşım?
Heh.
Ben 4333 kupalı adamım ya.
Senin eline alışmış kardeş. Hadi. Ya bari bırak bir tane vurak be.
Binici ama
Çarpma mı attın sen lan barbarlara?
Bir tane vursun diye.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bunca zamandır aynı klandayız, hiç benden bir şey öğrenememiş.
fırınsız oynayamam. Fırınsız oynayamam. Ya şunu hiç sevmiyorum.
İkisi de bu.
Bir şey atıyor ya.
Ben de bayılıyorum.
Bir şey soracağım Hasan. O bir iksirlik iskeletle çok işine yarıyor mu?
Ha.
<laughs> Bence yarıyor.
He?
Bence yarıyor.
Yani gerçek anlamda hiç kullandığını görmedim ve en başta sabahtan beri.
Kim gül döküyor lan? Birileri gül döküyor maça.
Kim bizi kesin Fatih'tir.
Kim beni sevmiyor ya?
Fatih selamlar.
Fatih adını söylüyorum. Evet.
Evet.
Saylaşır. Saylaşır bekleniyor.
Barış çok şey oldum şu an. Heyecanlandım.
Can'da bir heyecanlanma seziyorum.
Yeniliyorum. Yeniliyorum Barış. Yeniliyorum.
Ay!
Yeniliyorum Barış. Vallahi fırın işliyor. Altı işli sigortalı gibi işliyor.
Allah!
Hayır lan gel.
Yapma! Yapma! Samet acıttı. Dart Goblin işi bozdu.
Oho.
Bence bir cellat istenir buraya.
Bozdu vallahi.
Cellat.
Vallahi işi bozdu Barış ya.
Ay! Aman! Aman!
<laughs>
Aman Allah'ım.
Aman!
Aman ya Rabbi.
Maç o kadar heyecanlı ki bence bu saatten sonra Can'ın kazanma şansı yok.
Barış.
Diyorsun Barış. O kadar emin ol.
Can'ın kazanma şansı yok. Gazlıyorum seni.
Yapma
Can'ın
Barış nefes nefese.
Barış.
kazanma şansını 0 0 0 ya. Okları niye attın lan? Tek atmışsın zaten prensese.
Prensesi. Buradan prensese prenses diyen Lon Yağmur'a selam olsun.
<laughs> Evet, ne zaman yapacağız? Meryem bekliyor. Psikopat gibi hazırlanıyor.
Bir hafta kanka.
Bir hafta sonra Meryem'in yağmur yenişini izleyebilirsiniz.
Bir hafta. Hayır. Tam tersi.
Kulağımın dibinde çok bağırıyorum be.
Senin kulağının dibinde yerim ben.
<laughs> Dur lan abi.
<laughs>
Evet.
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 Hadi vurun abi, bir şey yapın ya. Bu ne biçim oyun ya.
Şuraya atarsam hepsi ölür mü? Vallahi çok güzel oldu.
Hasan da fena saldırıyor ama lan bu kadar sıkıcı bir maç hayatımda izlemedim ya.
Ya iki madenci olur.
Fırına fırın mı aldı Hasan?
Oğlum bir de şey bu üçer üçer atıyor fırınlara. Ben anlamadım nasıl olduğunu.
Kanka
Ayna mı var?
Ya şu lanet olası domuz binicisini buz golemiyle atma, benim içim acıyor artık ya.
ben şu...
Atma, geride kalıyor işte.
<laughs>
3 tur aynı boku yiyor ya.
Evet. Fark ettim.
Çıkın ben oynayacağım ya.
Lan bu destede şunun yerine elit alsaymışım keşke.
Yeniliyorum.
Elit alsam tersten bir salardım.
Bak ya oyuna, kameraya bakacağım diye oyuna bakamadım ha. Ya Allah.
Hocam bu normal zamanda da yaşadığınız bir sıkıntı mı yoksa?
<laughs> Hep.
Hayatta da böyle hayata bakacağım diye kendinizi kaybetmeler.
Çok.
Çok anlıyorum.
Çok oluyor.
Hasan şu lanet olası domuz biniciyle bir kere vur be.
<laughs>
Ya utandım be.
Kanki okla alacağım kuleyi.
Ya okun bokunu çıkarttın ya.
Abi bu nasıl bir fırındır ya?
Affedersin de kaça çalıştırıyorsun işçileri baba? Yani asgari ücretle falan bak yine buz golemiyle atacaktı. <coughs> Lan oğlum vuramıyorsun işte. Bir tane fırına vuracağım diye sabahtan beri domuz binicisi atıyor. 5 kere oyunu almıştın. Bir bekle iksirin de olsun ya.
Barış. Barış geliyorum Barış.
Aha can çok pis geliyor.
Hayır.
Barış geliyorum Barış.
Hayır. Hayır.
Barış geliyorum Barış.
Eşkıya! Eşkıya!
<laughs> Barış.
Eşkıya kötü! Aha iskelet attı! İskelet attı! Sakin olun! Sakin olun! Vallahi iş yaptı.
Vallahi işe yaradı.
Vallahi işe yaradı.
İşe yaradı.
Adamlar. Çağatay yanıma gelsene. Stres oldum burada, adamlar şey yapıyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Evet. Şu an
Arkadan daha sempatiksiniz.
<laughs> Daha sempatiksiniz.
Abi böyle olmaz ya.
Bir alev topu almaya akıl edemedin sen daha sen.
Lan keşke alev topu atsaymışız Barış Reis. Kardeş bura.
Şuraya bir çarpma ne yakışır ama değil mi? Allahu Ekber!
Yallah!
Abi şu binici bitmiyor ya. Çıtı çerez gibi. <laughs> Boyuna geliyor.
Abi destenin ortalaması
Ya şu biniciyi atmasan
Boyuna geliyor.
2.6 mı ne?
maçı kazanmıştın be.
Boyuna geliyor vallahi.
Ya soldan gir. Lan hep sanki taç kulesinde 100 canı kalmış gibi aynı yerden abanmayın ya.
Harbi lan.
Geliyorum artık ya yeter.
Ya ne yeter ya. Lan lan gel lan. Lan.
Oh shit.
Berabere bitecek abi bu maç. İzin veremem.
Yo, bitirmem.
İzin veremem.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Maçın berabere bitmesini istemiyorum.
Berabere biterse de bunu kesin yayınlamazsın bari.
Yayınlamam.
Hayır yayınla ama.
Daha fazla görüntü istedin ha.
Ha ne oldu?
Lan internet gitti, saymam ki.
<laughs> Vallahi benim de gitti.
Saymam ki.
Oyun gitmiştir beyler.
Vallahi benim de gitti. Geldi.
Evet devam.
Aa bak bak aldı abi.
Abi maç bitti. Ne kadar paniksiniz. Hayatınız panik. Ceketimi çıkarttıracaklar bana. Ceket nasıl?
Çekil.
Evet.
Arkadaşlar Can alırsa kazanıyor. Hasan alırsa uzatmaya lanet olsun size be. MG'mi koysam almıştı şu desteğiyle Hasan.
Bir dakika.
Yayındayız.
<laughs> Gerçekten mi? Aa.
Aa biledim bunu.
Acun yayında mıyız? <laughs>
Acun abi.
Baba.
Aha.
Selamlar.
<laughs> Ses.
Allah'ı kurban yarım. Gelsin. Yallah. Yaptığım hataları tekrarlamayacağım.
Yaptığın lan.
Şantaj derler. Hadi Arif başlayalım.
Hadi Arif başlayalım. Başla. Bir fırınla bir başlayayım. Yok.
Ne?
Cellat 4'ü nereden buldun sen, az önce 3'tü.
Aa!
Hangi dostluk savaşında 4 oluyor ya.
Salak mısın? Dostluk savaşı. Salak mısın?
4 mü oluyor? Ben de bilsem alırdım.
Yalnız ben...
<laughs> Oğlum sen salak mısın?
Ben de bilsem alırdım. Ben de bilsem alırdım abi. Vallahi, vallahi gitti.
Aa! Can sıkıntı mı yaşıyorsun acaba? Bana mı öyle geliyor?
Hadi vur abi şuna be.
Öbür tarafa bir ok at yoksa vallahi canın yanacak.
Aa.
Kızlar niye konuşuluyor arkada? Video çekiyoruz burada, video.
Yeniliyorum zaten.
Bu kadar seyircili bir maç olur mu ya?
Ev Şükrü Saraçoğlu'na döndü.
Ne güzel Dart Goblin ölüyor ya. Yapma öyle şeyler.
Ben sana bir şey söyleyeyim, o aklar canlı canlı yakacak. Şu lanet olsun prensesi atma sen de artık.
Lan ben de... Kardeş heyecandan destek kuramadım ya.
Yap.
Çarpma var, alev topu var, ok var.
Yapma.
Ya okunda bokunu çıkartmamak lazım.
Evet.
Ya ben bu cellat durduramam ki.
Bak şu lanet olası buz golemini yine attı.
Yok durduramam. Durduracak şeyim yok.
Sen barbarları koydun mu? Nerede?
Burada. <laughs> Ya olmaz. Olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir şey. Rezalet.
Aman yarabbi. Ya Rabbi.
Aman yarabbim.
<laughs>
Lan Dart Goblin'i nereye attın?
Kanki vuruyor, menzili uzak ya.
Oo, çok temiz yere. Çok temiz yere atmış vallahi.
Hani uzak ya menzili. Bu maçı alacağım dayı.
Dediği anda
Artık madenci de savunacağız. Ne yapalım? Ne yapalım ya?
rezilliğe bir bakacaksın.
Ne yapalım?
Cimmy bu halleri düşüren Hasan, Can Jimmy'den özür dile.
Son bir dakikaya az kaldı. Can Jimmy'den özür dile.
Hasan Jimmy'den özür dile dedim. Bak beni yanıltma, montajda 3 kere tekrarını koyarım bunu.
Jimmy
Can Jimmy'den özür dile dedim be.
nasıl yapıyor?
Hasan Jimmy'den özür dile dedim. Montajda koyacağım size.
<laughs>
Can Jimmy'den özür dile.
Az kaldı. Jimmy.
Bak kamera açısını da alamıyor daha. Amatör. Daha şimdilik amatör.
Amatör.
Jimmy.
Amatör.
Özür dilerim.
<laughs> Bakalım. Abi cellat nasıl bir şey ya?
Ya bir tane.
Abi domuz bir tane vuramadı be. Yazıklar olsun ya.
Vallahi yükleneceğim ha.
Oo.
Ne varsa atacağım ha. Ne varsa yollayacağım ha.
Oo.
Sıkıldım be.
Lan.
Lan çarpmaya atacağına nelere attın? Dünyalara attın be.
Mega. Bak ya. İksirim de yok.
Ne yaptın lan? Fırın mı attın oraya?
Ya.
Allah bittim. Bittim gözün aydın. <laughs> Hocam devam edelim.
Atsana iskeletleri.
Atmayacağım, yenileceğim.
Hasan Yağmur bunları izledikten sonra Hasan'dan soğursan
Kanka bu sesleri bu sesleri silsene.
yeni bir vakıf başlatacağım Hasan Severler Derneği diye, ona katılmanı öneririm.
Ben heyecandan çok garip sesler çıkarıyorum. Ben yendim ha.
Niye böyle oldu?
Can. Özür dilerim.
Devam.
Hırs yaptı!
<laughs> Yaptım evet.
Kanka tüm YouTuber'lar
Süper büyülü çıkabilir bundan.
Ha.
şey ne kadar para kazanıyoruz diye video çekiyor.
Pardon şey efsane.
Sen de çeksene.
50 kuruş direkt.
Sen de çeksene.
50 kuruş kazanıyorum.
<laughs>
Barış bugüne kadar kazandığı paraları burada biriktirmiş herhalde.
Ver ver ver.
<laughs> Bak.
Ver. <laughs> Yani bu kadar çok parayla ne yapacağım bilmiyorum. At onu da at üstüme at.
Geçen kartına girdik.
Ya at üstüme at. <laughs> Evet, iğrenç oldum. İtici oldum. Evet, başlayın mücadele.
Neyse.
Son 10.
Daha açmadım ki ya. Bir sakin olun ya. Ben de cellat alacağım.
Son 10.
Hadi.
Ben de cellat alacağım.
Hadi. Atayım mı?
Yok.
Ahmet beni dinle.
Tüm Lon Türk klanı için yeneceğim.
Seni hiç yanıltmadım bugüne kadar herhalde, değil mi?
<laughs>
Ben yeneceğim. <laughs>
İskelet ordusunun yerine prensi al.
Arkadaşlar ben elektrovizat alacağım.
Salak salak iş yapıyorsun be. Son 5.
Değil mi?
Dur elektron almadın mı?
Almayacağım ya. Sadece Mega Dal Kavuk yerine cellat.
Ne yaptın lan? İskeleti fırını çıtır çıtır, prensi çıtır çıtır yer o adam.
Kemik çukuru.
Prensi al, prensi.
<laughs> Almayacağım.
Baba prensi al.
Almayacağım.
Almazsan alma öküz.
Ses, ses.
Başladı.
Gel.
Attım.
Yenileceğim ha. Destem çok kötü. Benim destem
Bence ben yenileceğim.
Öyle cehemli mehemli konuşmayın benim izleyicilerim karşısında.
daha hiç yenilmemiştim. Bakalım. Çok gürültü yapıyorsun ya.
Değil mi?
<laughs> Çok gürültü yapıyorsun.
Kanki bağırabilir miyim?
Ama saçın çok güzel be. Tabi.
Bağırabilir miyim? Ya Allah!
Hasan bunları izlediğin zaman yüzün kızaracak, farkında mısın?
Vallahi bilmiyorum şu an kendimi görmediğim için.
Babana linkini atarım.
<laughs>
Babana linkini atacağım senin. Yeter bu ayaksızlık be.
Bak bu da alev topu almış ya. Yazık değil mi bana?
Ben sana ne dedim? Onları çıkart dedim değil mi?
Kardeş çok iksir harcadım.
Ben sana dedim onları çıkart diye, değil mi? Sana böyle olacağını demiştim herhalde, değil mi?
Burada maçı Barış'ın sunması gerek. Ben maçı sunuyorum ve savaşıyorum.
Şu alev topları bir gelsin de. Ya Allah. Ya Allah.
Evet.
Abi sen ne ara kuleye o kadar vurdun? Ayıp denilen bir şey var.
Bak cellatı dikemeyeceğim. Bak öleceğim bak. Bak öleceğim bak. Allahu Ekber.
Hayır, hayır, hayır. Boşa attık ya.
Oo. Şu cellat da 2 saatte vuracak ha.
Hadi barbar at da.
Yok yok.
Barbar at.
Yok ya.
Barbara mı?
Barbara.
Brezilya dizisi değil burası.
Kanka benim kız isimleri söylemem yasak.
Barış çok seviyorum. Tamam.
Öyle mi?
Evet.
Neden? Yoksa kelebuk musunuz?
<laughs>
<laughs> Kılıbık değilim, modern.
<laughs> Modern mi? Modern insan bir kere kız ismini söyleyince sevgisi kıskanmaz. Bak ben Ayça diyeceğim şimdi bebeğim.
Abi ben ne yapıyorum ya?
Sen ne yapıyorsun?
Aa.
Beni mutlu ediyor.
Aa!
Benim...
Hah, tamam.
Hocam bir şey soracağım. Şu şoku anlatsana bir de bir.
Anlatamam.
İçinde yaşayan şoku bir anlat bize.
Anlatamam. Görmen lazım.
Of.
Şarkıya girer miyiz?
Bana geri dönmen lazım.
Şarkıya girer miyiz?
Unuttum sözü. <laughs> Neyse.
Hasan bebeğin adresini söyler misin bize?
Nerenin adresi ne?
Saçlarını nerede kestiriyorsun?
Şey
<laughs> Bebe mi demeye çalıştın sen?
Ben berber dedim. Siz ne anladınız?
Kanka konuşabilir miyim?
Bebe.
Berat abi.
Berat abine buradan çok selamlar söylüyorum. Aynı modeli ben de gelip yaptıracağım hafta sonu.
Selamlar abi. Tamam. Yaptır bana. Sana yakışır ama biliyor musun?
Berat abi senin de reklamı yaptık ha. Hadi bir abone daha kazandın kanka.
Ama benden para almayacaksa. Yoksa bir anlamı
<laughs>
Tabii.
yok.
Tabii tabii.
Oo!
Aman Allah'ım.
Bu sefer Can korkuttu.
Hayır, hayır.
Can korkuttu.
Abi kesin yenileceğim. Ben o da özür dilemeye devam edecek.
<laughs> Korkuya bakın.
Korkuya bakın. Candan hiç beklenmeyen bir performancı.
Tabii. Ama cellatı kullanamıyorum. Kullanabilsem bak neler yapacağım ama.
Can benden özür dileyecekmiş. Dilesin.
<laughs> Güzeldi bu.
<laughs> Güzel. Güzel.
Güzeldi bu.
Kanka biz sizi izleyerek büyüdük ya.
<laughs> Tamam.
Oğlum büyüdükleri...
Ya Allah!
Ya! Lan oku boşa attık lan. Yenildik lan. Lan.
Hasan ne yaptın? Hasan ne yaptın? Senin hayatın bitti artık, senin hayatın. Bitti artık senin hayatın.
Hasan! Kazandım.
Hasan, I am sorry baby.
I'm sorry.
Daha hiç yenilmedim zaten yayında.
Kanki şuna...
Hasan'a bizim için Niğde'den buraya kadar geldiği için çok teşekkür ederiz.
Dur! Şarkımızı söyleyelim ama. Mendo'yu Hasan'a uyarla hemen.
Abi. Acınası çekip
Hasan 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 Hasan.
Hasan! Hasan Hasan. Hasan Hasan. Özür dilerim. Hasan. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Çok iyi. Hocam bu çıkmaz.
Ben bittim, 24 dakika yıprandım.
Evet. Hocam bu beyler çıkmasın. <laughs> Lütfen çıkmasın.
24 dakika video mu olur ya?
Yine yendim.
Kardeş ben kamera...